Soluduğumuz havada gözle göremediğimiz tehlikeli partiküller sağlığımızı riske atmaktadır. UV-Trap hava temizleyiciyi ev, iş yeri, hastane, okul, otel, mağaza gibi yaşam alanlarınızdaki havanın kalitesini arttırarak sağlığınızı korumak için geliştirdik. Sağlık Bakanlığı onaylı UV-Trap hava temizleyicide 4 adet filtre kullanılmıştır. Havadaki parçacık, polen ve tozları filtreleyen V-Guard filtre, ameliyathane gibi çok hassas yerlerde kullanılan 0,3 mikrona kadar havada bulunan partikül ve zararlı organizmaları havadan arındırabilen HEPA filtre, HEPA filtreden geçebilen 0,3 mikrondan küçük COVID, SARS, MERS gibi virüslerin ultraviyole ışığıyla genetik yapısını bozarak tescillenmiş %99,53 oranında zararsız hale getiren patentli UVC filtre ve ortamdaki kötü kokuları gideren karbon filtre ile tam koruma sağlanmaktadır. UV-Trap hava temizleyici, virüslerin yol açtığı SARS, MERS, COVID-19, grip, üst solunum yolu enfeksiyonları gibi hastalıklarda, astım, toz polen alerjisi ve otoimmün, kanser gibi bağışıklık sistemiyle ilgili hastalıklarda havadaki mikroorganizmaları temizleyerek sağlığınızı korur. Ayrıca ortamda oluşan kötü kokuları karbon filtre teknolojisiyle gidererek hava kalitesini arttırır. Tüm testlerden başarılı bir şekilde geçen UV-Trap hava temizleyici, Sağlık Bakanlığı'ndan onaylı olup güvenle tercih edebileceğiniz bir üründür. Hayatınızda UV-Trap hava temizleyiciye yer açın. Çünkü o sizi korur.